Aa, ölmüşüm lan.
Yok lan, bizim adam normal kendisi vuruyor bu arada.
Yok lan yok, hile lan bu. O da hile, bu da hile.
Bizim şey var kanka, duvar arkası var.
Onun hile daha güçlü. Olabilir. Wall olabilir.
Adamın şeyi geçiyor değil mi? Adamın duvarın içinden de geçiyor.
Adamın duvarın içinden de geçiyor galiba. Şeye, mermilere yön veriyor.
Her yerden geçmiyor da şeyden geçiyor kanka zaten normal bazı yerlerden geçiyor haritanın da şey olarak diyorum. Mesela karşıda auto aim var, bizimkinde sadece VH var.
Aynen. Ama bu hileciyi alt etmenin en iyi yolu outside'a bomba atmak, el bombası. 5 kişinin de ama onu da bilmiyorum. Hani az bir şey çalışır belki. Don't speak bro.
Hiç çalışmaz.
Lan gerçi bu adam da hile lan, pardon.
Oo.
Dandik hile kanka bu. Bir saat uyuyor. Yarım tekrar
<laughs> Dandik hile. La zaten bununki çalışmadığı şeyden belli. Oyunun başında bu açmadı.
Base'de bırakıyor. Adam tek başına.
Hileciyi gördü, öyle açtı bu.
Ay kez atamadım.
Shoulder peek atayım.
Nerede adam şu an?
<laughs> Az daha vuruyordum. Az daha vuruyordum. Outside'da. Low HP. Oraya vur. Garajda. Prefire at. Prefire at. Görüyor lan seni. Hadi lan Canaz. Helal lan sana. Hileciyi vurduk. <laughs>
Bu şeyimi yazacağım. Şeyden vuramadı bu arada, fark ettiniz mi? Kafam şeyin devrimde kaldı.
Sarı sarı şey, he he aynen.
Seri yapan Deagle sekti hayvan.
Bir de Deagle çok sekiyor aynen. Çok çalışmıyor hile de galiba.
Yok yok.
O da olabilir ha.
Aşağı doğru gitti, gözüktü kafan ama salaklık biraz daha çekti.
<laughs>
Deagle sekti yani.
Heyecan yaptı galiba.
Dur, onlar hileyse ben de hileyim. Görün. <laughs> SSG'yi aldım. Öttüreceğim birazdan.
Hadi bakalım tek tek ama.
<laughs> Ay şurada.
Ya bu ne oğlum?
Abi ben hala öldüm ya. Hep o ayrı bir yerdeyim, öldüm ya.
Manyaklar ne yapıyor oğlum?
O hile.
Değil.
O hile, şu hile. Bak vurdu, gördün mü? Aa yok lan, o değilmiş.
Üç kişi aynı anda adamın karşısına çıkacak adam bir şey yapamaz gerçi.
Yapamadık kanka, nasıl bekliyoruz adam?
Topluca outside'a oynayak o zaman. SSG'ye.
Aynen, beraber oynasa yaparız da.
Aynen. Efendim dayıço.
Ya
Ne yapıyorsun dostum?
Ne yapayım ya? Oyun oynuyoruz. Hile geldi karşıya. Sen ne yapıyorsun?
Oyun bitince gel dışarı çıkalım.
Dayı ben çıkamayabilirim ya. Çok yorgunum. Bilmiyorum.
Abi bir şey olmaz, yarın iş yok, yatarsın uyursun.
Çok geç dönemem ha.
Yo biz de geç dönmeyeceğiz. Çiko falan da Emin de yarın sabah işe gidecek ya, Emin de 7'de işe falan.
He. He.
Maksimum işte 11.30 falan.
İyi tamam o zaman. Tamam olur kanka. Tamam.
Tamam. O zaman sen oyun bitsin, ben şimdi uşağı toplayayım, seni almaya gelirim.
Tamam gülüm. Tamam. Tevfik de şey diyor la. Tevfik sen ne dedin la?
Ne oldu ki anlamadım.
Hileciyi vurdum. Tefo da gelecek. Tefo sen geliyorsun değil mi? He diyor.
E tamam, oyun ne zaman bitiyor sizin? O şimdi de benim hemen altta ya.
Kanka 9-6 birazdan biter la. Tefo'ya söyle bitince aşağı insin, ben hemen alırım onu diyor. Hileciyi vurdum ya lan. Kendimi çok havalı Sigma boy hissediyorum.
Oy baba nasıl bakıyor bak.
İki kişi peeklediğimiz için aldık bu arada, biliyor musun?
Helal lan.
Oo, havada vurdu lan. Ah, çok yavaşlattı. İçeride, A'nın içinde. A site. Cheater A site. Aha vurdu cheater'ı. Ama sonuncuyu nerede acaba? Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da. Senin yakınında. <laughs>
Nasıl olsa ölüyoruz kanka.
Aynen SSG atalım. Oğlum kask niye alıyorsam zaten headshot diyorum anasını satayım. Kasklı şey almayın da boşuna.
Ya.
Ha, o da var gerçi, doğru diyorsunuz.
Arkadaşlar sen neyse.
Özür dilerim kardeş ya.
Bu halde gezmek.
Oğlum toplu gitmemiz daha mantıklı değil mi?
Yok işte.
Topluyuz şu an. 3 kişi. Kapıdan çıkarken öleceğiz şimdi.
Vurdum galiba. Yok, vuramamışım.
Lan nasıl ölmez bu? Kör bir de.
Şuna bak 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 nasıl çalışıyor.
Baba bak.
Nereden tahmin ediyor?
Oradan nasıl geçiyor?
Geçiyor mu ki lan oradan?
Geçmiyor ki.
Geçiyor geçiyor bak, deniyorlar. Bak iki kutunun arkasına geçti.
Hayır, kalın duvardan geçiyor ya. Bak.
Hileler çarpışıyor. Aha! Ulan ilk kez bu ekranı görüyorum ha. Kim ban yedi?
Adam yemiş.
Kanka karşıdan.
Karşı bizimki yedi mi acaba? <laughs> 41 kilo ulaşmış.
Direkt şey kanka. Dil 9 çıkmış direkt başına.
Tamam galiba o ya. Görünmüyor hesaplarında. İlk kez böyle bir şeyle karşılaştım ha. Çok garip.